Hey, I got a story to tell about a roach named Rube with a high-tech shell. Caught in a trap late one night. He got away fast, but he didn't feel right. Nowhere to hide, so he started to run. Instead of a SWAT, he got a chip on his butt. He's the roach with the most. Roboroach. He don't like to boast. Roboroach. Unlike his brother Reg.
He's got all the edge.
Robo Roach and Reg. Robo Roach. Robo Roach and Reg.
Modern sanat.
Aa Reg, amatör ressamlar için amatör ressamlık kursuna katılmamız ne kadar iyi oldu değil mi? Sen de hoşlandın mı? Kendini ifadenin en güzel yolu. Şu yaptığıma bir baksana.
Bu resim seni mi temsil ediyor yani?
<laughs> Evet, ben öyle hissediyorum.
Ya ben ne hissediyorum? Senin için çok üzülüyorum.
Bakalım neler yapmışsın Rube.
Memnuniyetle Bay Drup Noodle.
İşte başlıyoruz.
Ne güzel bir bebek bu. Üstelik kalbi de var.
Harika.
Harika bir çalışma Rube.
Teşekkür ederim Bay Drup Noodle.
Harika mı? Ne? Neden söz ediyorsun? Durup Noodle bu bir bebek. Üzerinde de kalp var. Evet, harika. Nefis bir şey.
Sanat ve el işleri fuarında iyi satış yaparsın Rube.
Satış mı? Satış yani para mı? Yani birileri buna para mı verecek diyorsun? Hem de bildiğimiz paradan ha? Dalga mı geçiyorsun? Kalpli bebek resmi, kalpli bebekler burada. <laughs>
Ah Reg, ne kadar da güzel değil mi? Bütün resimlerimiz satıldı, ne güzel. <laughs> Çok sevindim. Bu paraları gerekli yardım kuruluşlarına vereceğim Reg.
Nereye dedin ne?
Tabii Bay Drup Noodle'ın %95 komisyonunu verdikten sonra sanat merkezine bağışlayacağım.
Aa, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Aa Reg. Yaptığım bütün resimlerin satıldığına hala inanamıyorum Reg.
Ben inanıyorum çünkü çok para getirecek ticari bir sanat eserini görür görmez tanırım ben. Bu yüzden senin menajerin olacağım ya. Ben zengin, sen de ünlü olacaksın.
Yarın sabah ilk işimiz bu yeni sanat kariyerimize başlamak olacak. Kalpli bebek resimlerini bütün dünyaya satacağım.
Bütün dünyaya mı?
Aynen öyle. İşimiz bittiğinde kalpli bebek resmi gören herkes seni düşünecektir Ruby.
Ne büyük bir onur. Ama Bay Drup Noodle ne olacak?
Bırak şimdi Drup Noodle'ı. Bizim Drup Noodle gibi sülüklere ihtiyacımız yok.
Ay, tamam Reç. Kalpli bebek, kalpli bebek, bebek, kalpli bebek.
Aynen öyle. Kalpli bebek paraları. <laughs> Paralar bizim. Pekala Ruby, kalpli bebekleri hızla yapmaya başlıyorsun. Bu işten servet kazanacağız.
Ama geliri yardım amaçlı kullanacağız değil mi Reç, ha?
Tabii ama önce içinden benim %95'lik menajerlik payımı aldıktan sonra kardeşim.
Aa, Reç, sen de Bay Drup Noodle gibisin.
<laughs> Tamam, ne duruyorsun? Hemen robot hızıyla resimlere başla.
Baş üstüne Sayın Bay Ressam Menajeri, hemen başlıyorum.
Hızlı Rub, hızlı, daha hızlı. Devam et, aynı hızla devam et. Aferin sana, tamam. <laughs> Niye durdun Rub? İşine dön.
Reç, ben çok yoruldum ve daha fazla çalışabileceğimi sanmıyorum.
Menajer benim, düşünmek benim işim. Şimdi işine dön.
Artık kalpli bebek resmi yapmak içimden gelmiyor Reç.
Ne?
Belki bebek resmi olabilir ama kalp yapmamı bekleme lütfen.
Bebekler kalpli olmalı. Kalp üzerinde güzel duruyor. Hadi yapabilirsin.
Fırçaları bile tutamıyorum Reç. Parmaklarım güçsüz kaldı, yapamıyorum.
Böyle konuşma. Sana ilham verecek bir şeyler bulmalıyım. Şimdi düşün.
Ha?
Yetenekli bir ressam ilham bulmak için nereye gitmek ister düşünelim. Tamam mı? Nereye?
Mesela sanat galerisi olabilir mi Reç, ha?
İşte bu. Hadi. Gördün mü Ruby? Bunlara klasikler diyorlar. <laughs> Klasik klasik. Bu ünlü ressamların hiçbiri senin kazandığın başarıyı kazanamaz kardeşim.
Reç, korkarım kalpli bebek günlerim sona erdi kardeşim.
Böyle konuşma.
Düşündükçe kusacak gibi oluyorum.
Asıl buna bak. Biri bunun üzerine kusmuş. Ay!
Ha, merhaba Bay Drup Noodle.
Galiba alaya aldığınız bu tablonun büyük ressam tüküren Van Roach tarafından yapıldığını bilmiyorsunuz, öyle değil mi beyler? He? <laughs>
Aa, tüküren Van Roach mu? Bunu duydun mu Reç?
Tam anlamadım Bay Drup Noodle.
Şu kadarını söyleyeyim ki bu tablo bugün satışa çıksa en azından 1 milyon dolara alıcı bulur dostum. Şimdi anladın mı beni?
Ne? Yani şimdi sırtıma vurmayı bırak artık. Bunun gibi bir tablo yap.
Rub'un doğal bir yeteneği olduğu kesin ama böyle bir sanat eserini asla yapamaz.
Neden yapamazmış?
Çünkü o gerçek sanatçıların çektiği acıları çekmemiştir.
O da çekebilir. Çekersin değil mi Rub?
Acı çekmek mi? Yani soğuk günlerde dışarı kazaksız çıktığını gördüğüm zamanlar olduğu gibi mi? Ya da küçük bebeklerimi kızdırdığın zamanki gibi mi? Onları dart hedefi yaptığın zamanki gibi mi?
Evet, görünüşe bakılırsa Rub'da böyle bir potansiyel var. Onu kısa zamanda gerçek bir sanatçı haline getirebilirim. Ha, komisyonumu da alırım tabii ki.
Tamam anlaşalım Durup Noodle. Sen Rub'un acı çekmesini sağlayacaksın ve geliri de yarı yarıya bölüşeceğiz, tamam mı?
Anlaştık.
Ama gerisi yardımlara gidecek değil mi?
Elbette.
Elbette.
Harika. Evet.
<laughs>
Hayır. Minik larvime dokunma. Hayır. Aa, daha fazla dayanamıyorum. Yeterince acı çektim ben. <laughs>
Pekala Rub, bir usta kadar acı çektiğine inandım. Şimdi bir usta gibi çalışmaya hazırsın.
İşte yapıyor, işte yapıyor.
Evet, evet yapıyorum Reç. Yapıyorum.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Ve işte bitirdim.
<laughs> Ne yaptın sen? Eski kalpli bebeklerinden yapmışsın. Hep öncekiler gibi de iyi olmamış. Şuna bak.
Affedersin Reç. Belki buzdolabında biraz daha kalsaydım ha?
Bunu nasıl yaparsın? Bunca uğraşıdan sonra, bu kadar bekledikten sonra bunu nasıl yaparsın? Ne laf anlamazsın? Hiçbir şey yapamıyorsun işte. Hiç, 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 hiç. Acı çekmek mi? Sana acı çekmeyi göstereyim.
Ah, olamaz, olamaz. Büyük tüküren Van Roch'un yaptığından daha güzel oldu.
Yani ben dahi miyim? Hayatı acılarla geçen ressamlardan biri olmaya aday mıyım diyorsun?
Evet.
Reç, sen gerçekten müthiş bir iş yaptın kardeşim.
<laughs> Yani zengin mi olduk? Yuhuu!
Merhaba büyük sanatçı, nasılsın?
Neredeyim, neler oluyor?
Merak etme, sadece küçük bir yağlı boya zehirlenmesi yaşıyorsun o kadar. Ama Bay Drupnodal kendi payına düşen paraları da gözden çıkararak seni dünyanın en büyük sanatçılarının kabul edildiği akıl hastanesine yatırabilmek için elinden gelen her şeyi yaptı kardeşim.
Akıl hastanesi mi? Neden ben?
Çünkü sen bir dahisin ya, işte bu yüzden.
Ha?
Ha, bu arada paran için hiç endişe etme. Her kuruşunun yardım kurumlarına gitmesini sağlayacağım Reç.
<laughs> Neden her zaman ben? Bana bunu yapamazsın.
Güle güle Reginald.
Güle güle.
Keşke sulu boya kullansaydım ya da kalem. Neden ben? Neden her zaman ben?
Gençlik İksiri.
İşte geldik Reg. Uberjoy dinlenme evi. Yeni işimizi çok seveceğiz.
Tabii ki severim.
<laughs>
Ben dinleyeceğim, sen de çalışacaksın. O zaman sorun çıkmaz. Ha? Bu yaşlı böceklerin burada ne işi var söylesene.
Hep burada yaşıyorlar. Burası yaşlı böceklerin evi.
Ne? Bu dinlenme evi aslında yaşlılar evi mi yani? Aa, hayır, hayır.
Uberjoy dinlenme evine hoş geldiniz. Toddy size yeni göreviniz hakkında bilgi verecek. Merak etmeyin. Ha Toddy?
Tamam efendim. Sizler bizim yeni etkinlik ve düzenden sorumlu müdürlerimizsiniz.
Bir dakika, para ödeyeceksiniz değil mi?
Evet, evet. Buradan alacağınız para olağanüstü büyük miktarlarda olacak. Şimdi anlaştığımıza göre size tesiste küçük bir tur attıralım. Hadi bizimle gelin, hadi.
<laughs>
Evet, işte burası etkinlik salonudur. İşte burası da en önemli yaşlımızın, yani Sakin'in odasıdır. <laughs> Benim büyük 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 babam 1. Sterling Uberbox karşınızda.
Ve her zaman olduğu gibi özel yardımcısı da yanında tabii ki.
Hasretle eski günlerini anıyorlar. Doğal olarak ben özellikle 1. Sterling'e çok iyi bakılmasını isteyeceğim sizden.
Kesinlikle.
Tesisten ayrılmasına asla izin verilmeyecek, anladınız mı, asla?
Ya, peki neden acaba efendim?
Çünkü o bir delidir. Evet, oynatmış ve tam anlamıyla bir paranoyak. Sürekli olarak buradan çıkıp Uberbox dinamik şirketlerini tekrar ele geçirmeyi kuruyor kafasında. Ona asla güvenmemelisiniz. Anladınız mı beni? Ona asla güvenmeyeceksiniz.
Tamam tamam olur tamam.
İyi o zaman. Artık tura kendiniz devam edin. Uberjoy dinlenme evi artık sizin güvenilir ellerinize emanettir.
Hadi Toddy gidelim.
<laughs>
Neyse sonunda gittiler. Sen işe başla, ben de dinlenmeye geçeyim.
Aa, hayır olmaz Reci. Bu yaşlılar için harika etkinlik planlarım var kardeşim.
Ne yapıyorsun böyle? Bunlar yaşlı, yorgun ve belki de hastalıklıdır. Oh. Ne gerek var? Ne anlar bunlar etkinlikten?
Evet, şimdi gidiyoruz. Ve 1, 2 ve 3 ve 4 ve 1, 2, 3 ve 4 ve 1, 2, 3 ve 4.
Ay! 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 Au, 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 au. Au, vay, oh, oh, oh. Neden her zaman ben?
İyi geceler Sayın 1. Sterling Uberbox.
Ah, beni kim çağırıyor acaba?
İyi geceler 1. Toddy.
Tombala.
Ah, yaşlıların yanında olmak ne güzel değil mi Reg? Özellikle de 1. Sterling Uberbox ve 1. Toddy'nin yanında olmak. Bay Sterling neden şikayet etti anlamadım doğrusu. <laughs>
Neden söz ediyorsun? O yaşlı böcekler beni öldürüyor. Vurdular, düşürdüler, ittiler. Artık dayanamıyorum buna.
Aa, yapma Reg. Unutma, sen de bir gün yaşlanacaksın.
Böyle giderse yaşlanamayacağım.
Tamam gel, uyuyorlar Toddy.
Evet, öyle görünüyorlar efendim.
İyi o zaman başlayalım. Gençlik iksiri operasyonu başlasın. Emiş işlemini başlat Toddy. Aa, aha. Bu işi başardık.
Genç vücut sıvısını gizli formülünüze uyguluyoruz efendim.
İşte burada Toddy. Gençlik iksiri. Eğer hesaplarım doğruysa bu içeceğimiz iksir sayesinde ikimiz de anında gençlik yıllarımıza dönmüş olacağız. Ama Toddy, eğer yaptığım hesaplar yanlışsa ve hiçbiri doğru değilse içer içmez ölmüş olacağız.
Öleceksek ölelim.
Ah işte böyle.
Reg, hadi uyan Reg. Gidip şu yaşlıları uyandıralım.
Hangi yaşlılar?
Aa, işte oradalar. Aman tanrım, büyük anne ve büyük baba Roach da buradaymış. Büyük anne... Oh. Aa, bu bir ayna. Reg, bunlar biziz.
Neden bu kadar uyumama izin verdin?
Hayır Reg, korkunç bir şeyler olmuş galiba. Bunu öğrenmek için robot gücümü kullansam iyi olur.
Ne? Neden dedin?
Aa, Reg, bütün robot gücümü kaybetmişim. Ben kendime hakim olamıyorum. Bu çok rahatsız edici.
Oh, bana mı söylüyorsun bilirim.
Aa, dinle Reg. Salondan sesler geliyor. Hatta müzik sesi var. Bağırmalar, gülüşmeler. Çabuk ol.
Oluyorum zaten.
Hadi arkadaşlar, bu iksirden bir bardak içip yeniden genç olacaksınız. Hadi deneyin. <laughs> Evet, artık bastonlarınızı atıp dans ayakkabılarınızı giyin. Sürünerek yürümeye çalıştığımız günler geride kaldı. Bizim için yeni bir hayat başlıyor.
Amanlara.
Şu içki yapıyor. Benim de ondan içmem gerek.
Hayır dur Reg, yapma. Tehlikeli olabilir.
Burada işimiz bitmek üzere Toddy. Yakında Uberbox dinamik şirketlerini ele geçirecek ve asıl zaferimin tadını çıkaracağım. Sevgili şirketlerimin kontrolünü tekrar ele geçireceğim. O zaman sefil torunum gününü görecek. Evet, ona gününü göstereceğim. Oh.
Evet efendim.
Ve sen de onun şaşkın yardımcısının yerine geçeceksin.
<laughs>
Sonunda gelebildim ve bu iksirle ne yapacaktım ben?
Ya Reg, sakın o iksirden içeyim deme. Hayır, bu iksirden içemezsin Reg.
Ama tekrar genç olmak istiyorum. Onlar da işe yaradı bak.
Evet Reg, ama bak bu yaşlı böcekler gitgide küçülüyorlar, küçülüyorlar.
Şirketleri ele geçirdiğim zaman bütün odaları tuvalet kağıdıyla kaplayacağım. <laughs>
Evet, bu çok güzel olacak.
Gördün mü Reg? İçtikleri iksir yüzünden bütün böcekler bebekleşmeye başladı.
O benim.
Hayır, benim işte.
Sonunda tamamen ortadan kaybolacaklar.
Olsunlar, niye sorun yapıyorsun anlamadım.
Sıkı dur Reg. Tekrar değişmek için uğraşacağım.
Al, bu antidotu iç. Bizi normale döndürmesi gerekiyor. İşe yaradı Reg.
İşe yaradı, işe yaradı. Ben de hiçbir şey yaramadım.
Benim metabolizmam seninkinden hızlı Reg. Birkaç gün içinde yine eski genç haline döneceğinden eminim.
Ne dedin? Birkaç gün sonra ne?
Kaybedecek zaman yok Reg.
Ne?
Bütün bebekleri toplayıp çok geç olmadan antidot vermek zorundayım.
Neden söz ediyorsun?
İşte bu da sonuncusu Reg. Hepsini antidottan içirdim. Birkaç gün sonra hepsi eski haline gelir. Sen nasılsın Reg?
Neden ben? Neden? Neden? Gerisi nasıldı söylesene Ruby.
Neden her zaman ben?
Ne bileyim, neden bana soruyorsun?